Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kıymetli Kıbrıs Türk halkı. Bir laf var ya Türkçe'de, minareyi çalan kılıfını hazırlar derler. Sizin bu getirdiğiniz minareyi çaldıktan sonra kılıf uydurma çabası. Yani bu hükümet sıralarında oturanlardan herhangi biri şu sorumluluğu hissetmez. Geçen sene Ersin Tatar'dan boşalan bir milletvekilliği için ara seçim yapılması gerekirdi. Gene bu sıralar mevzuatta bu açık olmasına rağmen anayasayı paspas ederek, açıkça ihlal ederek o seçimin yapılmasını engellediler. Ve engellerken de memleketin derdi seçim değildir, geçimdir, bilmem nedir falan filan gibi martavallar okudular. Bu sene geldik, yerel seçimlerin yapılacağı tarih belli. Anayasada belli, mevzuatın genelinde belli. Gene aynı girişimle, aynı şekilde anayasayı bir kez daha paspas ettiler. Burada durmadan iç tüzük, iç tüzük, iç tüzük okunur. Memleketin anayasasını paspas edenlerden biri daha yukarıda oturur. Onun da oyu var sonuçta bu süreçlerin içinde. Ama durmadan bize iç tüzük hatırlatması yapılır. Ve şimdi de anayasa iki defa göz göre göre ihlal edildikten, delindikten sonra bundan sonrasını tanzim etmek için Kasım ayına seçim tarihi belirlenir. Ve öyle bir noktaya ülke getirilir ki Kasım ayı aslında gerekçedeki uyduruk kaydırık sözlere rağmen hepimiz biliyoruz ki bu memleketteki en uygun seçim ayı da değil. Neden değil? Çünkü biliyorsunuz ki bütçe görüşmeleri tam da o döneme rastlar. Ama şimdi öyle bir noktaya getirildi ki ülke tarafınızdan Kasım ayında seçim yapılırsa anayasaya göre dört yıllık süre olacağı için gene doğal olarak Kasım'da yapmak gerekecek. Yani Haziran'ı Kasım'a kaydırmış olmanın anayasaya aykırı bir şekilde anayasa göz göre göre ihlal edilerek onun Kasım'a kaydırılmış olması, bundan sonra dört senede bir mecliste bütçe görüşmeleriyle ilgili çok ciddi bir yoğunluk varken yerel seçimlerin yaşanması sonucunda olacak. Ve bu arada unuttunuz herhalde, çıktıydınız bir bir bu kürsülere, da bize ders de verdiydiniz. Neydi ders? Yok dört yıl fiskal year hesaplaması yapılırmış da aslında dördüncü yılın Kasım'ı da olabilirmiş, aralığı da olabilirmiş, bilmem ne de olabilirmiş. E nihayet çıktı Yüksek Mahkeme Başkanı ve size dedi ki yok Haziran'da yapılması gerekirdi bu seçimin.
Dolayısıyla fiskal yer, miskal yer, o uyduruk kaydırık şeyler hepsi geride kaldı. Anayasa Mahkemesi Başkanı da söyledi. Ve şimdi getirdiniz önümüze sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Sanki bu mesele aslında anayasayı bile isteye, göz göre göre ihlal etmenizden kaynaklanmıyormuş gibi öyle gerekçeler yazıyorsunuz ki, yani insan böyle, Erkut Şahali hatırlattı geçen gün bana o filmi. Bir film var, şu kadın her gün sabah uyandığında erte, gerisinde kalan her şeyi unutur. Tam öylesiniz ha. Her uyandığınızda sanki daha önce yaşananların hiçbiri yaşanmadı. Sanki onlar sizin sayenizde yaşanmadı. Sanki anayasayı bile isteye ihlal eden siz değilsiniz. Aklımızla dalga geçercesine yazılmış bir takım gerekçeler. Yok bilmem o bir seçimlerde de öyleymiş de bunda da böyle olsunmuş da bilmem ne. Ve getirdiniz anayasayı ihlalin beş ay sonra hazırlanmış kılıfını önümüze koydunuz. Ve tabii öyle bir şekilde anayasa ihlali yarattınız ki bunun geri dönüşü de yok. Peki madem bu işler yasayla olacaktı, madem hukukun üstünlüğü ilkesi, anayasallık ilkesi sizin için beş paralık değeri olan şeyler değil. Bu yazdıklarınız yarın başka bir hükümet tarafından aynen bu yöntemle değiştirilemez mi? Kasım yazdınız şimdi buraya. Güya sağlamlaştırdınız da dediniz ki mahkeme kendi başlatacak artık süreçleri. Peki bu teamül tırnak içindeki kötü emsalleri yarattınız ya. Yarın bir hükümet gelir de alırsa bu yasa diye getirdiğiniz şeyi ve Kasım'ın üstünü çizer. Atıyorum Şubat yapar. Bilmem gene döner der ki meclis kararı olmadan bilmem ne olmaz. Derse ne olacak? Yok yasa yap yasa. Yasa yoktu yaptım yasa. Da zannedersiniz bundan sonrasında bağlayacak bu. Bu zihniyet devam ettiği müddetçe hiçbir yasa sizi bağlamıyor. Anayasa bağlamazken, anayasayı sallamazken yasayı nasıl sallayacaksınız? Bütün mesele zihniyettir. Bu zihniyetle devam ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Şimdi biz bunu öyle bir noktada getirdiniz ki bu aslında anayasaya aykırı. Biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürsek şimdi, Anayasa Mahkemesi'nin normal şartlarda Haziran'da bu seçim yapılması gerekir demesi lazım. Ama Anayasa Mahkemesi'ne gittiğinde Haziran'ın sonu gelmiş olacak. Yaptığınız şey budur. Yani bundan dolayı zerre rahatsızlık duymuyorsunuz. Da böyle gerekçeler kaleme alıyorsunuz. Da sanki her şey çok normalmiş gibi meclisin huzuruna getiriyorsunuz.
Ayıp denen bir şey var arkadaşlar. Yaptığınız şey bu memlekette, yani yazdınız ya, birazdan konuşacağım altmış ikinci maddede düşünce özgürlüğü üzerine. Anayasayı aslında paspas ettiniz, ayaklar altına aldınız. Yaptığınız şey fiilen o yazdığınız suçlardır. Suç neyi suç yaptınız? Suç yaptığınız şey bunu söylemek. Oysa siz söylemiyorsunuz. Siz bir fiil yapıyorsunuz. Bir fiil anayasal düzeni ihlal ediyorsunuz. Başka herhangi bir memlekette sizin bu yaptığınıza sivil darbe denir. Sivil darbe. Bunun adı budur Türkçe'de. Çünkü siz anayasanın açıkça koyduğu kuralı altına suç yazmadı diye ihlal edebileceğini zanneden bir zihniyetten geliyorsunuz. Birisi çıksa ve dese ki o yazdığınız üç tane yasa tasarısına göre, birisi çıksa ve dese ki yapılmayacak bu memlekette seçimler, yaptırmayık seçimleri dese ağır bir suç işlemiş olacak. Ama siz fiilen bu memlekette seçimleri iki bin yirmi birde de yaptırmadınız, iki bin yirmi ikide de yaptırmadınız. Yaptığınız şey sivil darbedir. O yüzden anayasa koyucu ekstradan anayasanın içine bir suç olarak yazmadı bunu. Çünkü hiçbir anayasa koyucunun aklına bile gelmez. Bir memlekette seçim tarihi gelmiş olsun. Da seçim tarihi gelmiş olmasına karşın seçim meclisteki iktidara mensup milletvekillerinin ayak sürmesi dolayısıyla yapılmasın. Böyle bir şeyin adı sivil darbedir. Ama siz buna bile tevessül ettiniz. Hem de iki defa. Birincide halkın derdi seçim değildir, geçimdir. İkincide reform yapacak. Ha yaptınız reformu da. Onu da zihniyetinize benzettiniz. Onu da bu hale soktunuz ve gene getirdiniz anayasa ihlal eden bir yasa önerisini. Onu da milletvekilleri olarak verdiniz. Herhalde derdiniz bütün milletvekillerini torbanın içine sokmak. Çünkü tırnak içinde söylüyorum, hükümet olarak bu sorumluluğu üstlenmek istemediniz. Her milletvekilini sokalım torbanın içine ki bu meclisteki iktidara mensup bütün milletvekilleri hep beraber gönül birliği içerisinde anayasayı ihlal etmiş olsun. Aslında yaptığınız bu. Seçtiğiniz yöntemin de anlamı bu, amacı bu. Onun için hiçbir şekilde böyle bir şeye onay vermemiz bizim mümkün değil. Ve buna onay verenler olarak zaten süreç içerisinde tarihe geçtiniz. Hep anlatılacak bu.
Sadece bir şeye üzülüyorsam aranızda buna aslında gönülden razı olmayan milletvekilleri olduğunu biliyorum. Ama onlara da üzülerek bilgi vereyim. Hep beraber torbanın içindesiniz. Hepsiniz artık tarihsel olarak o torbaya düştünüz. Üstünde de sivil darbe yazar. Dolayısıyla bu getirdiğiniz inan çaldığınız minareye kılıf mılıf uydurulmaz. Uydurmaya çalıştığınız iki üç ay sonra tarihe geçmiştir. Tarihe sivil darbeciler olarak anayasayı ihlalde hiçbir sorun görmeyenler olarak geçtiniz. O nedenle bu mecliste özellikle de böyle iç tüzükte de şu yazardı da ben de yorum yoluyla da böyle anladığında bilmem neydi da bunların hikaye olduğunu da bir kez daha size buradan söylemek isterim. Ta ki bu meclisin iradesi yenilensin de artık neye dayanarak konuştuğumuzu bilelim. Çünkü şu anda neye dayanarak konuştuğumuz bile sizin belli değil. Teşekkür eder, saygılar.